Ben doğru mu duydum? Ne dedin sen?
Doğru duydun, evet. Buraya seninle evlenmeyeceğimi söylemek için geldim.
Ben yanlış duydum. Çünkü bu mümkün değil. Bu düğün olacak. Bunun için her şey ayarlandı. Hatırladığım kadarıyla gelinlik ve damatlık dahil her şey hazır. Oğlum da heyecan içinde evde annesini bekliyor. Bu evlilik olacak, anladın mı?
Seninle asla evlenemem Vikrant.
Sen şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka yapmıyorum. Doğruyu söylüyorum.
Yarından sonra bu düğün yapılacak.
Ne yarın olacak, ne de sonraki gün olacak bu düğün. Çünkü kadının rızası olmadan evlilik yapılamaz Vikrant.
Hayır. Senin böyle bir şey deme hakkın yok. Sen bu hakkı kaybettin. Hatırlıyor musun? Bana söz vermiştin. Benimle evleneceğine söz verdin. Ne olursa olsun her şart altında biz evleneceğiz. Biz buna ikimiz karar vermiştik. Vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Kararını artık değiştiremezsin. Bu evlilik olacak, anladın mı?
Bak Vikrant, beni lütfen biraz anlamaya çalış. Reddedilmeyi hiç sevmediğini biliyorum, evet. Ama sadece kendini düşünme lütfen. Beni de düşün, rica ediyorum. Raj'la evlendiğimden beri ben sadece onu sevdim. Sadece onu.
Sevgi bu. Sen buna sevgi mi diyorsun? O adam seni on yıldır hizmetçi gibi kullanmış. Sana eş olma hakkı veriyorum. Ve sen bunu reddediyorsun. Bence saçmalıyorsun.
Aşk senin için saçmalık olabilir. Ama benim için değil. On yıl bekledim ve Raj sonunda beni sevdiğini itiraf etti. Onun hayatındaki yerimi daha şimdi anladı ne yazık ki.
Aşk kelimesi sadece şiir kitaplarında güzel. Gerçek hayatta değil. Hem saçmalıyorsun hem de bencilce davranıyorsun. Aşkını buldun diye evlenmeyecek miyiz? Peki ya oğlum ne olacak ha? Onun ne hatası var? Onu düşünmüyor musun? Bak Sarita, Oğlum seni annesi olarak kabul etti. Sen abinin annesi olacaksın.
Vikrant abiyi ben de düşünüyorum. İstersen Raj'la beraber abiye bakabiliriz. Onu büyütür anne babası oluruz.
Baba ve oğlu ayırmak mı istiyorsun?
Hayır Vikrant, beni yanlış anladın. Ben abinin sorumluluğunu almaya hazırım. Ama konu evlenmek olduğu zaman ben seninle evlenemem işte. Ben Raj'la yaşamak istiyorum. Sadece onunla.
Anne! Anne, beni görmeden mi gidiyordun? Sorun değil. İki gün kaldı zaten. Annem ondan sonra hep burada olacak. Hiçbir yere gitmeyecek. Söz mü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.